Abi demir set yapacağım.
Yeniden başlattım videoyu, bitmiş. Şimdi bitti yani.
Acaba şey mi koysaydık lan? YouTube'a mı ekleseydik?
YouTube'a ekleyeceğiz zaten en son. Ben şimdi bunları hemen YouTube'a postlayacağım. Bandicam açık. Hem de şey düşük megabyte olduğu için üç yüz altmış p ile çektim. Hemen yüklerim.
Tamam abi. Yükle de hani e, birkaç kaç tane izleyicimiz falan olur falan.
Bir şey yazıyorlar.
Bakalım.
Benim altı tane yedi tane izleyicim var ha. Creative modda yaptığım şeyde. İkinci bölümü çekecektim ama onu on on beş olmadan çekmeyeceğim.
Ha. İyi bakın. Abi ben şimdi bunları aldım kendime, hani şurada demirlerim pişiyor ya.
Hmm.
Bir set yapayım. Set ne kadar olursa bir kıyafet mıyafet yapacağım kendime.
Ee?
Sana da kaç tane kalırsa ayakkabı ya da pantolon yaparız.
Yok gerekmez kanka, bende kırk dört tane var.
Ben şimdi bir ayakkabımı yaptım. Beş tane demir kaldı abi. Şöyle de
Ya şeyden, Skype'ten bir şey yazıyorlar.
kimler?
Bilmem.
Kaç tane demir var sende?
Hı?
Kaç tane demir kaldı?
Bakayım. Daha otuz altı tane var.
Lan iki dakika.
Ha bana e, oğlum bir, hepimize set yapalım mı? Vallahi hepimize set yapalım.
Yok ya.
Versene birkaçını abi. Ben set yapacağım kendime. Çünkü avlanmaya gideceğim. Yaratık maratık bulacağım. Keseceğim onları, level gelecek. Enchant Table'la basit. Abi Enchant Table'ı ne yaptın?
Al.
Ama haksızlık bu ya. Ya dünyada doksan dokuz eşya diye silinme var ya.
Ee, bir şey almadım, merak etme.
Onun yüzünden demirler gitti al işte ya.
Aynen.
Bak, başka demirin yok değil mi?
Öldürdünüz, ne oldu?
Var ama veremem. Lan ne öldürdük?
Kim oldu? Lan üstümden gl- şey yağdırdılar.
Ney?
Biri benim üstümden şey yağdırdı. Hani böyle kumlar vardır ya, onlardan yağdırdı.
Vallahi ben yapmadım, videoyu izleyebilirsin.
Beş demirim gitti. Iron kazmam gitti. Ben üzülmeyeyim de kimler üzülsün ha?
Bak bak şuna bak, şuna bak, şuna şuna bak. Elimdekine bak. Oo.
Bakın.
Adam ya. Oğlum benim şu duruş, şu pozisyonuma bakar mısın ya? Ne biçim duruyorum bakar mısın? Sadece demir kask, demir bak bu kadar. Bir de şöyle bak bak bana bak bana. Şöyle yapayım.
Dur dur. Demir şeylerimi yapayım da.
Oh, X P de geliyor. Ben şuradan bir madeni ineyim bari. Abi, ıı, cobblestone lazım oğlum. Adam kendine set yapıyor beyler ya. Adam kendine set yapıyor. Ya. Ben buradan madene iniyorum. Hadi hakkınızı helal et.
Altlık kaldı sadece.
Ne?
Altlık kaldı sadece.
Altılık mı?
Yani götümüzü örten şey.
Tövbe yarabbim. Adam küfüre bağladı ya. Yine bir elmas bulundu beyler. Yine elmas buldum.
Hileyle elması bulursan tabii. Problem olmaz senin için. Sonra da insanların gözüne gözüne sokarsan, sonra da insanları öldürürsen ne mutlu sana.
Abi sen de hileyi. Abi ne yapayım? Sen de hileyi indir, sen de yap. Allah Allah. Sen de hileyi indir, sen de yap. Elmas, sen burayı ne yaptın? Oğlum sen burayı ne yaptın? Yanıma gelsene be.
Ben mi?
Evet sen. Oğlum yani ikimizden başka var. Yanıma T P'lensene sen benim. Oğlum hadi T P'len yanıma bak.
Aa, elmas!
Abi kırılmıyor ki. Ben kıramıyorum elmasları.
Çekil çekil.
Abi o elmaslar bana. Benim o.
Tamam sana vereceğim. Çekil. Söz, söz sana vereceğim.
Tamam bitti. At elmaslarımı.
Dur chest'e koyacağım. Warp.
Neden?
Ya yok olur sonra.
Ha.
Warp ev gel.
Dur şuradan kömür buldum da kömür kazacağım şu an. Şu an kömür buldum da dayanamayacağım. Şimdi kesmem lazım. Ağzını burnunu dağıtmam lazım o kömürleri. Öyle bir dağıtacağım ki ağızlarını burnunu. Oo. dört level oldum ha.
Ve beş level enchant bassam mı lan acaba? Yok. Örümcek! Örümcek!
Şu tosttan taş kazmam bile yok ya. O dereceyim ya.
Atsana elmaslarımı. Elmaslarımı at. Oğlum elmaslarımı atar mısın?
Hayır.
Oğlum onlar benim bak. Ben sana ne veriyordum? Ben sana kılıç yapıverdim lan. Ver elmaslarımı. Oğlum ver şu elmaslarımı ya. Bir saattir.
Aldım.
Buradan.
Al onu.
At elmaslarımı hadi. Chest'e koy. Şu chest'e aferin. Şunu alalım biz. Hadi lan dayanamadım hadi. Sana bir set yapalım abi biz. Set diyorum tövbe yarabbim. Yine bağır.
Ses, gel ses gelmiyor mu?
Koydum lan yerine.
Lan mal, sana ban atacağım sonunda.
Koydum.
Bir daha yaparsam ban direkt. He, bu arada iki saattir koydum diyorum, mikrofon kapalıymış.
Bak.
Kusura bakma. Ben de
Al şunu. Al şunu. Elimdekini görüyor musun? Al.
Chest'e koy, chest'e. Al işte ya.
Aldın öküz. Sana bir ocak yapayım ben. Lazım lazım.
Ha ha ha.
Ne konuşuyorsun oğlum? Ne artistliğini yapıyorsun sen?
Elmas bulsam sizinle paylaşmam.
ban atarım.
Oğlum baksana o kadar kazma yapıyorum. Sus ve oyuna devam et bak. İstiyorsan bana atsın sana.
Aynen abi.
Aklın yerine gelsin. İstiyorsan atsın yani. Abi ben ev için ev için bir sürü ocak yaptım, haberiniz olsun.
Onlara birkaçına private koy kendine.
Neden?
Aa, tabela yok ama ya. Tabela yok, tabela.
Şey, alta stick koy, en altı ortaya şey, en üstte üç x üçlük alana da şey tahta koy.
Ben biliyorum, tabela yapımını biliyorum da abi.
Ee, sorun ne?
Bir şey yok bende, dur. Hah, ladin tahtası buldum. Şuradan Steam varsa.
Dur, kızıl taşlı kapı yapayım mı?
Kızıl taşlı kapı mı?
Yani kızıl taşlı kapı yapayım mı?
Yok yok, gerekmez. Ben şu an
Bir seviyesindeyim.